Ukrayna Savaşı'nda Türk SİHA'ları özellikle savaşın ilk aylarında Rusya'nın kabusu oldu. Ukrayna'dan önce Suriye, Libya ve Dağlık Karabağ'da Rus hava savunma sistemi Pantsirler, Bayraktar T B iki SİHA'lar tarafından yok edilmişti. Türk SİHA'larını yakından takip eden Rus medyası ise Selçuk Bayraktar'ın hafta içinde yaptığı açıklamaları gündemine taşıdı. Selçuk Bayraktar, yurt dışına satılan SİHA'ların bir gün Türkiye'ye karşı kullanılıp kullanılamayacağı sorusunu yanıtladı. Bayraktar, elbette yurt dışına SİHA sattığınız ülkelerle yakın ilişkiler içerisindesiniz ve böyle beklentileriniz olmuyor. Ayrıca biliyorsunuz ki bunlar yüksek teknoloji cihazları ve yüksek teknoloji cihazlarını yazılımlarla donatıyorsunuz. Yazılıma da sadece o teknolojiyi geliştirenler hükmediyor. Ama Türkiye'nin SİHA sattığı ülkelerle zaten stratejik ittifakı var demektir şeklinde cevapladı. Rusya'nın resmi haber ajansı R I A Novosti, Türkiye'den beş yıl önce Bayraktar T B iki ithal eden Ukrayna'nın iki bin yirmi bir sonundan itibarense Ankara ile yaptığı anlaşma sayesinde kendi drone üretimine başladığını yazdı. Haberde ayrıca Türkiye'den Bayraktar T B iki satın alan bazı ülkelere de yer verildi. İzvestiya gazetesi, Türkiye Bayraktar'ı yeni sahiplerine karşı kullanmaya izin veriyor başlığıyla sunduğu haberde Selçuk Bayraktar'ın insansız hava aracı geliştiricileri, dronlar yabancı müşterilere satıldıktan sonra bile ürünlerini kontrol edebilir dediği aktarıldı. İzvestiya'da tıpkı R I A gibi Ukrayna'da kurulacak drone fabrikasına atıfta bulundu ve iki bin yirmi üç sonunda ilk insansız hava araçlarının havalanabileceği bilgisini verdi. İzvestiya'daki haberin en önemli cümlesi Kremlin'e göre söz konusu drone fabrikasının silahsızlandırma kapsamına girecek olması. Ukrayna işgaline özel askeri operasyon adını takan Moskova'ya göre bu ifade Rus işgalcilerin Ukrayna'nın insansız hava aracı fabrikasını hedef alacağı anlamına geliyor. Komsomolskaya Pravda gazetesi ise Baykar, Türkiye'nin dronları sahiplerine karşı kullandığını itiraf etti gibi çarpıtılmış bir başlık attı.
Gazete nokta ru internet sitesi, Baykar'ın lideri Bayraktar, dronların Türkiye tarafından yeni sahiplerine karşı kullanılmasını göz ardı etmedi derken, Bayraktar Akıncı'nın kısa süre önce Türkiye'nin ilk süpersonik füzesini başarıyla ateşlediğini hatırlattı.